Aslında eskrim e, Van'da e, biz devam ettirdik. İl temsilciliğini aldık. E, Eskrim tiyatro ile başlıyor. Aslında iki bin iki yılında ben tiyatroda, devlet tiyatrolarında oynarken aynı zamanda tenis de oynuyordum. E, aynı zamanda ben teniste de üçüncü kademe tenis antrenörüyüm. yirmi altı yıldır tenis oyna, oynayan biriyim. Aktif olarak oynayan biriyim. Devlet tiyatrolarında e, bir gün tenis raketiyle gittiğim zaman hocam Mustafa Çolak'la beraber o eskrimi söylemişti. Ben de eskrime o dönem tiyatroyla beraber eskrime başladım. iki bin yedi yılında Van'a tekrar döndükten sonra eskrim il temsilciliğini aldım. Sonra eskrimi Van'a tanıtmak için çabalar sarf etmeye çalıştık. Ee, bir iki tane antrenör arkadaşımız geldi. Suat e, diye bir arkadaşımız geldi. Deprem olduktan sonra gitti. Gittikten sonra e, Van'a antrenör bulunmadığı için bu sefer kendim tenis antrenörlüğümle beraber e, eskrim antrenörlüğünü aldım. Ve sonrasında Van'da kılınç branşıyla hiç sporcu yoktu. Kendi çocuklarımla başladım eğitmeye. Sonra yakın arkadaşımın çocukları başladı. O zaman hiçbir malzememiz yoktu. E, yapabileceğimiz bir şey yoktu. O zaman ağaçlardan, dallardan kılıçlar yapmaya başladık. Öyle başladıktan sonra ilk turnuvamız uluslararası e, çocuk kupasıydı Antalya'da. Malzememizin bir kısmını orada tamamladık. Bir kısmını da benim e, o zaman eskrim hocam Yasin Bayram vardı. Ondan tedarik ederek ilk maça girdikten sonra eksiklerimizi parça parça tamamlayıp ondan sonra e, katılan sporcularla devam ettik. Bugün e, eskrimi Van'da baktığımız zaman bir milli sporcu çıkmış. Eskrim milli sporcusu. Bunun yanında Türkiye dereceleri almış, birinciler, ikincilik, ondan sonra Federasyon Kupası'nda kupalar almış. Ee, ve e, birinciliklerimiz, ikinciliklerimiz, üçüncülüklerimiz e, Van adına eskrimi Türkiye'de tanıtma şansını bulduk. Bu hafta sonu yine e, Anadolu Kupası'nda Sivas'ta yarışmaya götüreceğim üç tane öğrencim var. E, çok gururluyum. Çok e, bu konuda yapmış olduğum o çalışmaların karşılığı e, madalyalar alarak Van'ın ismini duyurmaktan çok mutluluk duyuyorum. Hem sporcunun kazanırken, kaybederken kaybetmenin yönünde bir de o çocuğun üzüntüsünün kendi açında bir baba olarak görmek e, ayrı bir e, üzüntü veriyor. Tabii bizim yaşadığımız böyle madalyayı elimizden kaçırdığımız zaman da e, yaşadığımız o e, Sporcuyla ikimiz arasındaki duygu, onun kaybederken üzülmesinin bir de vermiş olduğu bir üzüntüyle yoğun bir şekilde üzüntüler yaşayabiliyoruz. E, hoca olsanız sizin sporcunuz kaybettiyse evet yapmanız gerekenleri yaptınız ama kaybettiniz. E, sporcunuza sakin ol, bir sonraki e, turnuvaya bak dersin ama kendi çocuğunla beraber onun üzüntüsünün de vermiş olduğu bir e, duyguyu da yaşamak zorunda kalıyorsun.